iki bin öncesi emekli olanların intibak meselesini nasıl çözüme kavuşturduysak, iki bin sonrası emeklilerimize intibak hakkını kazandırmak için de çalışıyoruz, ifadelerini kullandı. iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlar vatandaşların beklediği intibak zammı ile ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. İntibak yasası ne zaman çıkacak? Türkiye Emekliler Derneği TÜED Genel Sekreteri Gazi Aykırı yaptığı açıklamada, emeklinin intibak meselesini ilk gündeme getiren, bununla yetinmeyip davalar açan yegane kuruluş TÜED'dir. iki bin öncesi emekli olanların intibak meselesini nasıl çözüme kavuşturduysak, iki bin sonrası emeklilerimize intibak hakkını kazandırmak için de çalışıyoruz, ifadelerini kullandı. iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlar vatandaşların beklediği intibak zammı ile ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Türkiye Emekliler Derneği TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin büyük kısmının aylıklara yapılan artışların küçümsenmeyecek nitelikte olduğunu düşündüğünü, ancak harcama kalemlerindeki yüksek oranlı artışların alım gücünü sınırlandırdığını belirtti.